Selamlar herkese. Kevgir kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü sizlerle paylaşacağım tarifim sütlaç. Öncelikli olarak malzemelerimi saymak istiyorum. 1 litre süt, 1 su bardağı toz şeker, 1 çay bardağı pirinç, 1 su bardağı su, 1 paket vanilin. Üzerini süslemek için de tarçın kullanacağız. Tarifin yapımına geçmek istiyorum. 1 çay bardağı pirincimi tencereye alıyorum. Üzerine 1 su bardağı suyumu ekliyorum. Ocağımın altını açtım. Pirinçler suyu iyice çekene kadar pişirme işlemi yapıyorum. Kaynayınca tabii ki altını kısacağız. Pirinç ve su kaynamaya başladı. Ocağın altını kısıyorum. Suyu bitene kadar pişme işlemine devam ediyoruz. Pirinç ve su birbirine geçti. Hiç su kalmadı tenceremde. Şimdi sütümü ilave ediyorum. 1 litre. Ocağımın altını açıyorum. Ara ara karıştırarak sütü pişireceğiz. Yoksa dibine tutar tatlımız. Sütümüz kaynayana kadar karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Yavaş yavaş kaynamaya başladı sütümüz. İyice fokurdadıktan sonra altını kısacağız. Kısık ateşte 15-20 dakika kadar daha süt ve pirinçlerimiz birlikte pişecek. Diğer malzemelerimizi sonrasında ilave edeceğiz. Şekeri başlangıçta ilave ederseniz pirinçler pişmeden sütlacınızın kıvamı tutmaz. Hemen kısıyorum. Evet. Pişmeye bırakıyorum.
Pirinçler pişti güzelce. Şimdi şekerimi ilave ediyorum. Vanilyamı da ekliyorum son olarak. Güzelce karıştırıyorum. Bir 5-10 dakikada şekerle hafiften karıştıra karıştıra dibine tutmaması için pişiriyorum. Böyle gördüğünüz gibi. Sütlacımız pişti. Soğumaya bıraktık. Soğuduktan sonra üzerini tarçınla süsledik. Afiyet olsun.